Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda köyümüzü on yediye yükselttik. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin bizi sıkıntıya sokan şey şu: ganimet çıkmıyor arkadaşlar. Burada on iki milyon yüz yetmiş bir bin altınım, on beş milyon üç yüz altmış bir bin de iksirim var. Hadi kara iksirde iki yüz altı bin. Şimdi güzel kastık, eyvallah. Dün, yani bu videoyu şimdi size yayınladığımdan muhtemelen bir gün sonrasına ben bunu programlarım. Yani iki gün öncesi canlı yayınımızda arkadaşlar ganimet kasıp belediye binasını yükseltmek için uğraştık. Aşağı yukarı iki iki buçuk milyonluk bir atıyorum altınımız vardı. Biz bunu dört saat sonunda, hatta beş saat, beş saat sonunda anca on sekiz milyona yükselttik arkadaşlar. Belediye binasını basabilmek için. Yani şu anda deli gibi kasmak isteyen arkadaşlarımızın en büyük sıkıntısı maalesef ki ganimet çıkmaması. Şimdi zaten başlıkta da gördüğünüz hani parasel parasel diyoruz ya arkadaşlar, parasel devri bitti. Ben size açık ve net söyleyeyim. Yani parasel devri tamamıyla kapandı. Artık bu <laughs> soygun sele döndü arkadaşlar. Çünkü tam bir soygunculuk. Ben bugün iş yerinde arkadaşlar deli gibi sabahtan akşama kadar birazcık sakindi bilmem ne falan derken bir yandan da köy geçeceğim arkadaşlar. Arama yapacağım. Hani çık- çıkan ganimetleri kendiniz görün en kötü ihtimalle. Hani siz de kararınızı verin. Yorumlar kısmına da neler yaşıyorsunuz? Şu anda ganimet kasarken sıkıntıya giriyor musunuz? Şayet güzel ganimet yakalıyorsanız hangi kupada olduğunuzu da paylaşırsanız en azından diğer arkadaşlarımız da bunlardan faydalanabilir. Ama ben bugün sabahtan akşama kadar neredeyse e, çok fazla bir yoğunluğum yoktu. Yoğunluğum olmadığı için tablet önümdeydi ve oyunda ganimet kasmaya başlamıştım. Mesela bir milyonluk iksir yakaladık. Hani buraya gireriz bir yandan, bir yandan da sohbetimize devam ederiz. Çünkü gerçekten sabahtan beri böyle ganimetler maalesef çok nadir geldi arkadaşlar. Hani milyonla bir dediğimiz muhabbet var ya, maalesef onun gibi bir durum söz konusu olduğu için ben bir türlü doğru düzgün kasamadım. Hani akşamın bu saatine kadar, şu anda ben bu videoyu çektiğimde aşağı yukarı saat yedi buçuk civarı, hatta sekize doğru geliyor. Gördüğünüz gibi sabahtan akşama kadar anca on iki milyon altın ve on beş milyon da iksir yapabildim. Biz biliyorsunuz ki daha evveliyatında ne vardı? Hammer Jam gelmişti. Hammer Jam sayesinde biz on numara ganimet kasabiliyorduk. Ama burada ganimet çıkmamasının sebebi insanların açıkçası arkadaşlar ee, ganimet kasma ve atıyorum köylerini yükseltmeye dayalı olan hareketlerinden dolayı değil tamamıyla. Zaten başlıkta da dediğim gibi gördüğünüz hani soygunsel iş başında <laughs> dedik. Hakikaten soygunsel iş başında arkadaşlar. Niyesi şu. Şimdi şu saldırıyı yaptıktan sonra neden o soygunsel iş başında kısmını size hemen açıklayacağım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar sizler de şayet kalkıp hani gün içerisinde oynuyorsanız, zaman ayırıyorsanız ve ganimet kasıyorsanız karşınıza gelen ganimetlerin nasıl olduğunu söylerseniz hani biz de öğrenmiş oluruz. Çünkü gerçekten ben ganimet konusunda ya şansım yok, gerçekten şansım yok veyahut da başka bir sıkıntı var, bilmiyorum. Hani hakikaten yani çok sıkıntı ya. Ben bir şey bulamadım arkadaşlar. Sizler ne durumdasınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü yani ganimet kasamadıktan sonra köyümüzü büyütüp belediye binamızı yükseltmemizin ve çeşitli savunmaları, birimleri ne olursa olsun yükseltmemizin imkanı maalesef yok. Ondan sebep ben bunu gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Hani sizin normalde yükseltmeleriniz nasıl gidiyor? Güzel mi? on yediye geçen arkadaşlar için konuşuyorum. Düşük köylerdeki arkadaşlarımızın da illaki e, yükseltmeleri devam ediyordur. Onlar nasıl ganimet bulabiliyor? Hani nasıl geçiyor yükseltmeler? Bunları gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü ben hani dünden beri ummalı bir şekilde hani deli gibi saldırıyorum ama yine söylüyorum, maalesef ganimete dair çok bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bu arada yıldız bonusu almak için yırtınıyorum. Hani yüzde elliye en azından tamamlayayım. Hani bonuslardan getireyim. Çünkü belediye binasını yükselttiğimiz için bize çarpı iki üç civarında, hatta daha fazla ganimet veriyor. O yüzden en azından oradan bir şey toparlarız diye düşündüğümden dolayı mümkün mertebe yıldız bonusu olduğunda hani ganimete saldırsam dahi mutlaka o günlük bonusu tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir şey yapalım. Önce bir ordumuzu basalım. Çünkü ben bu videoyu bitirdikten sonra yine ganimete devam edeceğim. Çünkü on sekiz milyon yapıp buradan bu köyümüze direkt olarak ateş atar. Değil mi? Ateş atar. Aynen. Şu ateş atarı alacağız arkadaşlar. Ondan sebep bu ateş atarı almak için on sekiz milyona ihtiyacımız var ve ben kesinlikle ganimet toplayamıyorum. Diğer aslında bizim asıl, çok özür diliyorum, yanlış <laughs> bastım ona. Hemen hızlı bir şekilde asıl köyüme de geçelim. Asıl köyümde durumlar bir tık daha iyi. Çünkü bu on yedi gelmeden önce zaten fulllemeleri yapmıştım. Burada sadece paraya ihtiyacımız var. Hatta ve hatta şöyle bakalım neymiş. Ee, şey gel şu ne oluyor? Ha, yüz taş aldım. Bu arada arkadaşlar şey var. Ee, store'a girdiğiniz zaman bonus olarak bir yüz taş veriyor. Görevler kısmının oradan bakabilirsiniz. Ya bana verdi, muhtemelen size de çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, onu bir kontrol etmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan gelelim dükkanımıza. Şurada, ha bu arada işçimiz de yok da yani hepsini verdik. Ganimet olsa neye yarar? Burada arkadaşlar muhtemelen ya seken topa vereceğiz ya da ikisinden biri. Zaten birer tane hakkımız kaldı onlardan. Ya parayı biriktirip ateş atarı alacağım, ekstradan koyacağım veyahut da çoklu okçu kulesi veya seken topu alacağım. Artık kararını bilmiyorum. Neyse bakacağız. Burada durumlarımız en azından diğer köyümüze göre daha iyi şekilde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar ben şimdi buradan size ekranı veriyorum ve asıl konumuza geri dönüyoruz. Lap verdim. Siz de şu an görüyorsunuz, ekranınıza geldi. Şimdi teklifler diyor. Evet, bu tekliflere baktığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi ateş atar, okçu kulesi, her şeyin kitabı ve bize altın rünü iki tane veriyor. Bu arada her şeyin kitabından da iki tane veriyor. Onun hemen yanında güncelleme mega paketi diyor. Burada bize bir milyon iki yüz bin kara iksir veriyor. Altın veriyor elli milyon, iksir veriyor yine elli milyon. Bunun dışında da dört, dört, e, dörder tane kahramanlar kitabı ve inşaat kitabı veriyor. Ayrıyetten de üç tane her şeyin kitabı veriyor. Yani burada ister kahramanı değerlendirin ki kahramanı değerlendirmeye gerek yok. Bunlar zaten yedi tane direkt yükseltmeye dayalı olan kitaplar.
Bizim her halükarda bu şu anda gelen bütün savunmaya dair olan şeyleri yükseltmeye devam ediyor. Daha doğrusu fayda sağlıyor. Özür dilerim. Onun dışında güncelleme mega paketi var yanında. Tekrardan burada da arkadaşlar inşaat kitabı veriyor yine üç tane. Onun dışında savaş kitabı iki tane ve büyük ne? Büyük kitabı. Büyük nereden çıktı ya? Bir tane de onu veriyor. Altında da rünler var ikişer tane. Bir altında güncelleme teklifimiz var. Siz de zaten ekranda görüyorsunuz. Tek tek saymaya gerek yok. Onun tekrardan yanında iki tane daha güncelleme teklifimiz var ve en aşağıda da kahraman gücü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Yani bir gün hemen yani güncellemeden bir gün önce Hammer Jam bitmeden önce biz deli gibi ganimet kasıyorduk. İşte kim, kimimiz atıyordu duvar basıyordu. Kimimiz köyünü yükseltmeye oynuyordu. Biz bunları yaparken deli gibi ganimet çıkıyordu. Yani düşük köylere tenezzül etmiyorduk. Çünkü akabinde çok kısa aramalar içerisinde bizlere deli gibi ganimeti olan köyler zaten denk geliyordu. Ama şu anda baktığımız zaman hani bilmiyorum tabii, bakın başında da söyledim videonun, hani sizde nasıl durumlar, lütfen yorumlar kısmında bunu belirtin arkadaşlar. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Hani bana mı özel, size de oluyor mu? Bazı arkadaşlar diyor ki abi yok bana ganimet çıkıyor diyor mesela. Hani örnek veriyorum, size de ganimet gerçekten güzel bir şekilde çıkıyorsa hangi kupada olduğunuzu en azından bir yorumlar kısmına yazın. Hani kupa aralığını yazın ki biz de <laughs> gelelim abi. Biz de köyümüzü yükseltmek için gerçekten bir çaba sarf ediyoruz. Hani buna değsin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Hani biz nihayetinde köyümüzü yükseltirken burayla işimiz bitti. Ha bu arada bitirmeyelim. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi atıyorum biz köy e, uğraşmadan hani köyümüzü yükseltmek istiyoruz değil mi? on yediyi fulllemek istiyoruz. Ama tabii duvarları saymıyorum için. Duvarlarımız yok. Şimdi şurada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen kısaca bir hesap kitap muhabbetine girelim. Acaba yani soygunsel dedik ya, şimdi soygunselin de bir bize ne kadar yasladığına bir bakmamız lazım. Şimdi yukarı geldiğimizde burada iki bin liralık bir muhabbetimiz var. iki bin. Buna artı diyelim. Artı dört bin diyelim. Ondan sonra bir iki binimiz daha var. Onu da aldık diyelim. Aşağıda neyimiz var? Bir dört yüzümüz var. Ondan sonra iki yüzümüz var. kırk liramız var ve en altta da bir üç yüz yirmi liramız var. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? sekiz milyon dokuz sekiz milyon nereden çıktı? İksirle bahsediyoruz ya, hep kafa oraya gitti. sekiz bin dokuz yüz altmış T L yapıyor. Yani siz bugün düz yuvarla onu dokuz bin lirada. Siz bugün dokuz bin lira verdiğiniz zaman belediye binası on yediyi lap diye direkt her çatır çatır yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Yani dün ben kafayı kırdım arkadaşlar. Gece canlı yayınladık. Gerçekten beş saat hani beynim aktı artık. Dedim ki ya yok abi ya, şeytan diyor al şuradan en kötü ihtimalle nerede o? Hani şu üç bin liralık bir zımbırtı var ya, dört tane kahraman kitabı, inşaat kitabı dört tane, her şeyin kitabı. Yani güncelleme mega paketinin ikinci kısmı dört bin lira olan. Yemin ediyorum bir ara kafayı kırdım hani. Dedim alayım şunu, uğraşma. Çünkü gerçekten ganimet çıkmıyor yani. beş saatte ben anca belediye binasını basabilecek parayı toparladım. Ondan sonra bir de şimdi diğerleri de var. E, altın bitiyor, iksir bitiyor, yükseltme vereceksin, yapamıyorsun. Yani kafayı sıyırdık <laughs> arkadaşlar yayında. Gelen arkadaşlarımız da öyle. Yayına katılan arkadaşlarımız da öyle. Hani onlara da çıkmıyor. Herkes böyle sinir krizi geçiriyordu. Ama bunun tek sebebi dediğim gibi soygunsel. İşte bunu bize dokuz bin liraya yaslayabilmek için maalesef yani yapacak bir şey yok. Bir de şöyle bir durum söz konusu.
dokuz bin T L, dokuz bin T L kaç dolar diye hesaplayalım. Abi iki yüz altmış dolar. Bak iki yüz altmış dolar normal şartlarda yüksek bir meblağ. Tamam, genelde de yüksek meblağ. Ama yani yayıncıdan tut, yayıncısından tut, ona buna varana kadar bu para onlar için verilemeyecek rakamlar değil arkadaşlar. Emin olun. Yani iki yüz altmış lira bir köyü fullemek için onlar için, onlar da yani göze gelmez. Ama bizde dokuz bin lira dediğin zaman dokuz bin liraya biz dünyaları yapıyoruz. Yani birçok insanın yarı maaşı arkadaş. Yani asgari ücretin yarısı. <laughs> Oradan pay biçin. Yani hakikaten asgari ücretin neredeyse yarısı. Onun için yani bize çok yüksek bu rakam. Soyguncell yine yaptı yapacağını diyecek bir şey yok. Yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Biz köyümüze tekrardan geri dönelim. Ben Hammer Jam'de çok faydalı bir şeyler yaptım mı diye soracak olursanız aslında yapamadım. Neden? Bunun sebebi iki tane köy olmasından dolayı. Burası zaten fullenmeye yönelik ilerlediğinden dolayı arkadaşlar burayı çok biliyorsunuz ben sallamıyordum. Ama onun dışında diğer köyümü ciddi anlamda güzel bir şekilde getirdim ki iyi ki getirmişim ki eksikler var. Burada iki tane topu bitirmem lazım acil olarak. Mesela Allah'tan iki gün dokuz saat falan diyor da hani oradan bir şekil yırtıyoruz. Onları yükselteceğiz. Burada okçu kulelerimiz var. Hatta şurada bir tanesi fullenmeye bir kalmış. Bunu hatta şimdiden biz verelim. Verelim abi. Hiç önemli değil. Ondan sonra hatta şuradan bir tanesini daha verelim. Bu da bitsin. Bunları en azından hatta bunlara da bir hızlandırma verelim çıtırdan. Onlar da bir hızlansın. Devam etsinler. Çünkü niye? Bunları da biliyorsunuz seken topa çevireceğiz ve çoklu okçu kulesine çevireceğiz. Lazım olacak. Şimdi dediğim gibi ben de Hammer Jam'de bunları yükseltmekten, bunları yükseltmeye oynamaktan, çünkü buradaki seken topları o dönemde yani bu yeni güncelleme gelmeden önce fulllemiştim. Sıkıntımız yoktu. Onun dışında kaya saçarlarımızı fulllemiştim ve Cehennem Kulesi'ni tabii şu an şey Cehennem Kulesi diyorum, özür dilerim. Kartal topunu gösteremiyorum. Neden? Çünkü onu da birleştirdik ve belediye binası on yediye geçtik arkadaşlar. beş saatin sonunda. Yani yapabildiğimiz sadece bu. Ondan dolayı diyorum arkadaşlar. Sizde durumlar gerçekten nasıl? Ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü yani bu bana saçma geliyor. Bir gün öncesi biz bütün ganimetleri bulabilirken bir gün sonrasında bir güncelleme gelip yani burada aramaya çıktığımız zaman bize niye ganimet çıkmıyor derken şimdi geliyormuş bir şeyler. Ben de şok oluyormuşum. Mesela bu dayıoğlu hadi eyvallah bu köyünü möyünü basmış ama sonuçta burada üreticiler çalışıyor. Depolar bir tık dolu. Şimdi bu görüntüye baktığınız zaman arkadaşlar şöyle bir şey var bu arada. Ben onu da söylemek istiyorum. Hani burada bu kadar doluluk olduğunda bize en kötü sekiz yüz dokuz yüz bin belki milyona yakın ganimet çıkartıyordu. Ama şu anda neredeyse yarı yarıya düşürmüşler. Ben size onu söyleyeyim. Yani yüzde elli olarak biz görüyoruz aslında şu an. Bütün ganimetleri yüzde elli görüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani tahminlerimden ziyade gördüğüme dayalı olarak konuşuyorum. Onun için yüzde elli olarak geriye çekmişler. Bizi de o görmüş olduğunuz işte atıyorum neydi? Belediye binası on yedi paketi, işte güncelleme mega paketi, vır zıvır paketi, cart paketi, curt paketi. Bunlara bizi yönlendirmek için arkadaşlar şu anda oyuna direkt olarak bir e, nerf yedi. Öyle diyeyim. Ganimetler nerf yedi arkadaşlar. Açık ve net yani. Bütün ganimetler nerf yedi.
Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Bunun sürmesi hani paraya doyduklarından sonra normale gelecektir. Hani doydular mı doymadılar mı ne zaman doyarlar bunu bilemem. Ama şu aşamada ben inanmıyorum ki hani herkes şu anda ganimetlerini yükseltmeye. Al mesela bir milyon iksir üç yüz seksen üç bin. Bu vatandaş ne yapmış mesela? Hemen şöyle mesela buraya ne vermiş? Ateş atarını almış, onu koymuş. Okey, başka bir şey var mı? Ateş atar iki tane mi yapmış? Aynen, bir tanesini zaten bitirmiş. Diğeri zaten burada. Okey, başka yükseltmesi var mı? İki tane bombalarını falan vermiş. Cırttı pırttı zarttı zurttu. Yani totalde kaç tane çalışan işçisi var bunun? bir, iki, üç tane görünüyor benim gördüğüm. Belki de vardır daha fazla da bakmak istemiyorum. Yani bu kadar yeter. Şimdi o yüzden ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani bu köy yükseltmeden ziyade bence ganimetler gerçekten nerf yedi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizin bu konu hakkındaki yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Dediğim gibi size ganimet geliyor mu? Gelmiyor mu? Geliyorsa ne kadarlık ganimetler ve hangi kupa aralığında geziyorsunuz? Bunu ben gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, sıkılmadan şayet videoyu buraya kadar izlediyseniz <laughs> kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim ki zaten canlı yayınlarımız devam ediyor. Bugün sadece açacaktım canlı yayın ama hani video içeriği de olsun diye video çekmeyi tercih ettim. Ama canlı yayınlarımız devam ediyor ve etmeye de devam edecek. Bunun yanı sıra hafta sonları köy incelemelerimiz var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde köylerinizi inceliyoruz. Hani belli sayıda yapmaya çalışıyoruz çünkü gerçekten köy inceleme biraz <laughs> yorucu bir şey. Ondan dolayı da bunun kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz bir like atarak hem beni desteklemiş olur hem de beni mutlu etmiş olursunuz. Bildirimleri açarsanız da bundan sonraki hem video ve hem canlı yayınlardan haberdar olmuş olursunuz. Ama lütfen tümünü işaretlemeyi unutmayın. Çünkü bazı arkadaşlarımız telefonda o tümü, hani bildirimleri kapalı tutuyor bazı uygulamaların. Otomatik olarak onu tümü yapmadığınız sürece bildirimi alamazsınız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. You're